Ama şu saat itibariyle net bir cevap olduğunu söyleyemeyiz.
Şu an on dört Mayıs günü Irak yolculuğumda seçim sonuçları.
Ee, ilk bilgi geldiği takdirde haber ekranı T R T Haber'den aktaracağız.
Ee, Habur Gümrük Kapısı'ndayız. Ne yapacağız?
Evet, geldik. Şükürler olsun. Bayağı yordu bizi ama. Bayağı yordu bizi. Hava sıcak, yol uzun.
Bayağı pasaportları hazırla. Yurt dışına gidiyoruz. Nereye? Irak'a.
İlk çıktığımız
Yolculuk. Yurt dışı deneyimi Irak.
ya Allah dedik. Ama güzel bir şey değil mi?
Vakit tamam. Şimdi bakalım nasıl bir uygulamaya.
Kayıtta mı?
Yurt dışı çıkış pulu aldık. Meşhur Habur sınır kapısı burası. Artık gidiyoruz. Biraz zorladı ama çok bekletiyorlar. yüz elli lira yurt dışı çıkış pulu. Şimdi otobüse doğru yürüyoruz. Önce bir durdurdular. Bakalım bizi ne bekliyor. Sıradaki yasal mevzuat ne olacak? Ömer, şimdi biz hangi topraklardayız?
Şu an bir, bir ayağımız Türkiye'de.
Şu an Arap'tayız. Şu, şu an bir ayağımız Türkiye'de, bir ayağımız Irak'ta. Bakalım. Ama hava çok sıcak. Yanıyor. Yani pasaportu çantaya koyayım. Aa, buradan alınabiliyormuş.
Çantayı çantayı gerekmiyor.
Hmm. Hepsi de arızalı. Yurt dışı çıkış bu. Neyse. Sonra bakarız. Bir buçuk saat sürdü.
Evet. Türkiye sınırından Irak sınırına geçmek, tamamen işimizin bitmesi tam bir buçuk saatimizi aldı.
Türk tarafı ve
Aslında yine iyi bitti.
yani beklediğimizden zor olmadı yani. Çok da aramaya yoktu. Bugün zaten seçim günü olduğu için onun da bir şeyi var yani. Kalabalık yok.
Onun rahatlığı var biraz.
Şöyle Irak bölgesel mührü.
Artık eee, bir sonraki durak
Erbil. Zaho'ya varacağız.
Erbil'deyiz, Zaho.
Zaho'ya varacağız. Ama gideceğimiz yer Erbil. En son mührü vurduktan sonra bir gümrük memuru geliyor. Bütün mühürleri kontrol ediyor.
Mühürleri kontrol ediyor.
Ondan sonra harekete geçiyoruz. Bitti şükür. Hiçbir engel yok.
Zor değil ya o kadar. Sadece hava çok sıcak, yanıyorum.
Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak.
Yandık yandık. Artık bundan sonra bu topraklar böyle sıcak. Otobüs yolculuğu devam. Birazdan görüşürüz. Şimdi sınırı geçtik. Tesislere geldik. Süpermarket. Sınırın hemen dibinde. Taksiler otobüse yanaştı. Plakalar değişti.
Hemen otobüse yanaşıyor şehir merkezine gitmek için.
Aynen, şehir merkezine buradan taksiler var.
Aslında biz mola verdik burada da. İnmek isteyenler de
Aynen. Doğuk'ta inmek isteyenler indi. Yiyecek, içecek ihtiyacı, lavabo ihtiyacı için durdu. Burada fiyatlar bir tık pahalı ama Türkiye'ye göre yarı yarıya. Biz yine alışverişi Erbil'de yapacağız. Erbil daha iyi olacak. Daha ucuz.
Merak, meraktan biraz sorduk.
Burası sınıra yakın olduğu için.
Meraktan sorduk.
Ya fiyatlar yarı yarıya ama işte Erbil'de çok daha ucuz olduğunu bildiğimiz için buradan alışveriş yapmayacağız. Şimdilik etrafa bakıyoruz. Ne var ne yok. Otobüs burada. Sınır. M Center.
Çarptı.
Çarptı.
Öyle öyle.
Bu arsa otopark değil mi M Center?
Otopark biraz yüksek komple araba şey yapsın.
Ha, aynen aynen. iki yüz elli altı gigabayt çift sim, bir de Türkiye garantili, yani uluslararası garantili bakıyoruz.
Hayırlı olsun. Aldım.
Teşekkür ederim. Bakalım ne oldu? iki yüz yirmi dokuz. E-mail adresimizi göstermeyelim lütfen.
Girdi kaydı.
Bak koy bir geldi o da bir hoş mu?
Dilemi hoş.
Ha burada şey de var ha çarç.
Ha, çarş bakacağım. Açamadım abi. Aç.
Hey.
وستی لەوێ بیکڕێ کورە وتم غەڵەت وا نەکەی واز بێنە بە قورعان سی هەزاریان نەچ کفرە وەڵڵاهی.
Oh. Tamam. Oh, bu sesi de duyan. Ah.
ئەی لە
Hayırlı olsun diyek mi?
<laughs> Diyelim.
Hadi hayırlı olsun.
Pizza partisi yapalım.
یان ئەوەی لەم لا لۆلا نایدینیا
Abi dikkat et kurban ol.
ئا پاوەربانک شەیە.
altmış altı watt'ın kablosunu takacağız. Buraya yaz bakı çevir.
ايه
Çünkü e, altmış altı şeş su şeş.
اه اه شش شش.
Hadi. Ve be hoşu.
انا هو وای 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 تمام.
Ve ne be tişki ne tişte.
Yok.
Yok. Ha.
Yine yazmıyor.
ايه تمام.
Turbo şarj.
Ha geldi. Turbo şarj geldi.
altmış altı watt şarj yapıyor o zaman.
توربو سريع.
Şu kablolar yapmıyor, günü kurtarıyor. Ben, yine hızlıdır ama ince olduğundan ben zaten şüphelendim ama U S B'ye taktığın zaman kalın şeyi, bak kenarda zaten yeşil ışık çıktı. Turbo şarj.
يو اس بي ها يو اس بي شش شش.
Eri, eri. on bin şeş.
هو جهازي
Samsung Samsung.
Yani altmış altı watt.
هو يلا خلاص
Güzel.
هيمن
Güzel. Pazarlığın dibine vurup alalım. Çünkü bu kadar küçük e, on bin mah bulmak zor. Türkiye'de de bulmak zor ve altmış altı şeyi var. Kale Mevlüt.
ما بخالفه
<laughs> Em, Emdisa Mazartiye bakın.
Bazartı yapalım bakın.
تو مشكلة مي <laughs> هذا براخو
Tego çıkası.
ها هو بو هجده هزار.
Tego çıkası. on sekiz bin dinar.
آه
Ee,
M S B, M S B tekrar ten.
همی بازار بگره. ايه
hemen değilse verin.
ان شاء الله.
Nga ki hat Erbil'e T B Cemte, T Cemte.
اربيلي وريدا دست <laughs> بخير بي بخير بي.
Şey, bu buydu.
Evet.
Heh, buydu. altmış altı watt yüz bin mah.
ايه بازار <laughs>
Pazartı bakın. Eri, eri. Tu beje.
بێژە ئەوە والله هەژدە هەزارە ئەوە لۆنگۆ یەکی
<laughs> Beje. Hecde.
on sekiz bin diyor.
دیبێ یەکی دی والله بیست و پێنج هەزار بفرۆشم.
Başka biri gelse yirmi beş bin dinara verim diyor. Ama siz
آه.
Em ne yabancı ne?
hem ne kadar?
<laughs> Tu kalemi.
غالمە تەش غالمە
<laughs> Eri. Tu kalemi. Xodeş terazi be. Tu pır.
یاخۆ بخێرێ سەر سەرێ من سەر چاوێ من ئەوە بەخوای تشتێکی کەم خێر من بۆ وەردەگرم یعنی فەرق دەکەم بۆ ئاخیری ئاخیری حەڤدە هەزارە یعنی تە ئا
Eri eri zanım, zanım. Em du heb bikirin. Hadi bakalım. Em du heb bikirin.
دعاك ئەوە حەڤدە هەزار خاترێ وەبی یعنی ئەوە
Valla me
Sen, sen kaça tavsın?
ئێوەن
Sen kaça tavsın? on yedi diyor en son. on yedi binde.
آه نا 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 دوو حەفت ئێ وەرە مشکلە نییە بەس ئەوە خاتری وێ حەڤدە هەزار دوو هەزارە فایدە بکە والله هەمی بازار بیست بیست پێنج هەزارە
fazla hazar. Duhab. Duhab bini emsibe di severin.
Yani diyor yirmi binden yirmi beş binden aşağı veren yok.
بەس خاتری ئا
Bre me embu embu <laughs> embu heval.
برای پارە مەدە پارە مەدە
Pa- para ver,
<laughs>
پارە نەدە وەڵا وەڵا
para vermesen de olur diyor.
Na na embu na na.
وەڵا پارە نەدە بەس برێ ئەمن خاتری وا دگرم فەرق دەکەم
Na na tu işe xabe.
Gelek spas, zor spas, zor spas.
Tu işe xabe.
لەسقە دوو هەزار.
Tu işe xabe. Yani diyor ki para vermeseniz de olur. Hani madem kardeşiz öyle de olmaz diyoruz.
ها؟
Yani pazarlık yapalım.
کاکە دوو قل
Ufak bir karla ver bize. Hani mantıklı olan o.
Biz on beş bin dinarda tavız.
on beş bin dinarda tavız. O on sekiz, on yediye düştü.
on yedi, on yediye düştü en son. Ve diyor ki pazarda bunu yirmi yirmi beş binden aşağı bulamazsınız diyor.
Biliyorum biliyorum. Yani hakikaten altmış yedi watt turbo gördünüz. Xiaomi şarj yapıyor. Tek kusurumuz on bin watt olması ama avuç içi kadar bir şey.
Yani yirmi bin olsaydı müthiş bir şey olacaktı.
Çok ilginç ve şeffaf bir şey. E, yani ş-, hayır hayır ben sevdim.
Ben şeffaflığını sevmedim doğrusu.
Estetik bir şey. Yani bunu çantanın kenarına da as şu şekilde. Bunu bu şekilde çantanın kenarına bile asabilirsin. Yani halkalı. Şu kendi kabloları ultra turbo şarj yapmıyor ama şuradaki U S B portundan ultra hızlı şarj yapıyor. altmış yedi watt. Ee, güzel bir şey ya, estetik bir şey. Sen öyle diyorsun ama Çin malı zaten, dediğimiz gibi AliExpress'te gördüğünüz her şey burada var.
ئەوە ئیدش کوی
باشی
Şey de var bak, e, e, Type-C de var.
Type-C. O doldurma.
Yani Apple şarjı da olur.
Buradan şarj ediliyor. Type-C ile veya
Yo, çift diye tahmin ediyorum.
بەخۆ لێ دەچ ئەشەمە مامۆستا ئازاریە
شو
buradan şarj ediyorsun.
ئەوێ ڕۆژی
O zaman ben Apple'ı bununla şarj edemeyecek miyim mesela?
ئەدی لایلۆ باشتە
Nereden biliyorsun?
لا
Apple şarjıyla.
کا
بەس درع نییە
Hmm.
Apple şarjıyla nasıl şarj edeceksin?
ئەدی بە چەندە؟
لا لو الاحتياجي سيوني سيوني
Var mı Apple girişi?
Deneyeceğiz.
خۆمان
Deneyelim.
وەرە سێ و نیوی چ
ئێ بەخۆی دوو ڕادەوە
Deneyelim abi.
کاکە بەرە چوونێ ئەوە مەکە بچمە جێیت کە
Hemen
ئەوە مەکە بچمە زیتر چی
کاک شێرکۆ هەیە شتێ
Apple'da deniyoruz.
لێرە نیعایەتم
لایلۆنەکەی دێنم مادام لەگە کەبەرش.
Taktım.
لایلۆنەکە باشە.
Takıyorum. Şarj oluyor.
Hayır, bunu şarj edemezsin.
Neden şarj edemeyeyim abi? U S B takacağım.
Sen Powerbank'i nasıl şarj edeceksin?
Bende var U S B Type-C kablo, kameranın var, şeyim var, bir sürü kablom var benim.
Tamam diyorum ki iPhone'un şeyiyle bunu şarj edemezsin diyorum. Anladın?
iPhone'la şarj etmeyeceğim bunu. Bende normal Type-C'ye şey var.
Tamam.
Ee, kablo var.
O şekilde tamam. Zaten Type-C'den enerji alıyor.
Tamam. Yok yok, sıkıntım yok. Muhteşem bir ürünle karşınızdayız. Hale Mevlüt'ün. <laughs> Hale Mevlüt, Mevlüt.